Diyelim. Şimdi bir bilgi daha vereceğim bu Öcalan gündemiyle ilgili. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın da bir iddiası vardı. O da haber değeri taşıyor. Öcalan'ın çıkacağını ve çıktıktan sonra da siyasi parti kuracağından bahsetti Ümit Özdağ. Böyle bir planları var dedi. Onun da bilgisini vereyim size. Hani en azından yorum değil ama haber anlamında. Bakalım olur mu? Öcalan siyasi parti kurup başına geçer mi? Ümit Özdağ'ın da böyle bir iddiası da vardı. Şimdi bütün bu siyasi gündemleri konuştuk. Şimdi yayınımız da çok uzadı. Son bir ek gündem, yani hayatın içinden bir haber vereceğim size. Benim de canımı yakan, böyle içimi mahveden bir haberdi bu. Bu böcek ailesi olayı. Bu aileyi maalesef zehirleyip yok ettiler. Allah rahmet eylesin. Hepsi öldü. Bir görüntü çıktı ortaya. Orada içim yani böyle mahvoldum ben izlerken. Baba gece ambulans çağırıyor. Ambulans geliyor. Dışarı çıkacak, kapı kilitli. Otel görevlisi yok. Bu görüntüler ortaya çıktı. Kız baygın yanda. Çıkamıyor. Kapı kilitli. Yani böyle bir aymazlığın yaşandığı bir ülkede yaşıyoruz sevgili seyirciler. Böyle bir ihmaller, yani bir sürü aile Kartalkaya'da yanarak hayatını kaybetti. Bu da böyle bir olay oldu. Düşünsenize, tatile geliyorsunuz ailenizle mutlu. Ya neyse artık ya bunu artık olaya böyle açmayayım ama şu var, bugün gıda güvenliği toplantısı yapıldı bu konuyla ilgili ve bir karar alındı.
Evet. Evet. Bir şey
Bundan sonra 7/24 sesli ve görüntülü kayıt şartı getirildi. Devlet böyle bir önlem alıyormuş. Bütün işletmelerde bu olacakmış, evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de verilen önerge AK Parti MHP'nin oylarıyla reddedildi. Araştırılması konusu. Ferit, ya bir trajedi midir nedir? Ailenin soyadı ne?
Böcek.
Böcek zehirlenmesinden ölmesi nasıl bir trajedidir ya? Yani böcek zehrinden dolayı, böceklerin öldürülmesi için kullanılan ilaçlardan dolayı ölmesi nasıl bir trajedidir? Ve nasıl bir pis ölümdür bu ya? Böyle ölüm mü olur lan? Bir otelde, bir otel ilaçlama yapılıp ilaçlama yaptığı otele müşteri doldurmak nedir ulan? Evde bile ilaçlama yapılınca bir gün insanlar dışarıda kalıyorlar be. Ben ilk günde söylemiştim. Gıda zehirlenmesi hikayedir. Eğer gıda zehirlenmesi olsa o kumpirciden kokoreç yiyen, kumpir yiyen, söyle midye tavayı yiyen onlarca insanın zehirlenmesi gerekiyor. Zaten iddianın ters tarafı var, anlatabiliyor muyum? Ha bir de oradan kokoreç ve midye düşmanlığı üretildi biliyorsun. Kokoreç yemeyin, midye yemeyin olayını başka bir şeye dönüştürdüler.
Resmen, resmen bu aile öldürülmüş kardeş. Sonradan 2 tane turist hastaneye kaldırıldı. O kadar ilaçlama olduğundan belliydi ki olay. Ya bu ülkede ölüm, sana yemin ediyorum normal bir ölüm yok abi ya. Otel ölümleri, yangın ölümleri, yanarak ölmeler, bina göçmeleriyle ölüm, depremlerde binalar sağlam olmadığı için on binlerce insanın ölümü. Kim sorumlu kardeşim bu işten? Ben şimdi devlete laf söyleyince vay devlete laf söyledi. Ulan hükümete söyle. Sanki adam şöyle bakıyor. Hükümet sorumlu olunca devletin hiçbir sorumluluğu olmuyor. Devlet kocaman devasa bir aygıt be. Bu devlet için vatandaşının hayatının önemi mönemi yok kardeşim. Yok oğlu yok. Ya düşünsene Ferit. Türkiye'nin F-16'larının en seçkin ekibi öldü. Şehit düştü. Ulan uçak 2,5 yıldır şey yapılmamış be. Kontrol edilmemiş. Ne diyorlar? Bakımı yapılmamış.
Hala bilgi yok.
Ne bilgisi? Var bilgi. Ben açıkladım geçen raporlar maporlar hala kamuoyuna deklare etmediler. 2,5 yıl. Ya sen 18 tane uçağı niye uçurmadılar kardeşim? Tek nedeni bundan dolayı. Ya Türkiye'de devletten resmi bir şey, doğru bir şey duyamazsınız kardeşim. Duyamazsınız. Duymazsınız ya. Çocuklarımız ölür. Rusya gelir bombalar duymazsınız. 2 tane askerimiz yakılır duymazsınız. Yakanlardan biri Türkiye'de yakalanır sonra devlet onu serbest bırakır duymazsınız. Otel yanar, yangını söndürmeye giden itfaiyeciyi cezaevine 200 yıl ceza vererek korsunuz. Turizm Bakanlığı'ndan bir tane yetkili bulamazsınız. Şeyde söyle Gebze'de bina çöker, belediyeden bir tane yetkili içeri girmez. Belediye başkanı lay lay lom yapar. Devletin bakanlığından hiçbir şey olmaz. Metro Ulaştırma Bakanlığı'ndan herhangi bir yetki olmaz. Söyleyen azarlanır. Gazeteciyi azarlarlar. Gazeteci bir şey soruyor. Ulaştırma Bakanı hat bildiriyor gazeteciye. Aynen Milli Savunma Bakanı'nın şehit annesine laf bildirdiği gibi. Neden? Vatandaş böcek çünkü kardeşim. Vatandaşın ne önemi var ki onlar için?
Wow.
Onlar kim? Onlar seçilmiş özel adamlar. Onlar sorgulanabilir mi? Onlara soru sorulur mu? Onlar hatalı. Ölenler suçlu ya. Ölenler suçlu. Ulan 100 binin üzerinde depremde insanımız ölmüş. Müteahhitler birer birer çıkıyor. Nerede lan belediye başkanları? Nerede bakanlık yetkilileri? Yok abi, kimse yok. Sorumlu yok ortada.
Bina yaptık diye övünürler. Adama sorarlar. Siz Patagonya'da mı yaşıyorsunuz kardeşim? O depremin olacağı size bağır bağır söylendi. 5 yıl önceden başlasaydınız da bugün yaptığınız 250 bin bina yaptık, bilmem kaç bin bina yaptık diye övünüyorsunuz ya. 5 yıl önceden o çürük binaları yıkıp yapsaydınız ya kardeşim. Ha, sorumluluk yok. Yıkılınca yapmak kolay. Niye? Yıkılınca rant çıkıyor abi. Ya insanların ölüsü bile, yıkılan binaları bile, o binaların altında kalan insanlar bile onların gözlerini açıyor. Dong dong dong. Niye? Para geliyor. Allah! On binlerce bina yıkıldı. Yeni müteahhitlik hizmetleri başlıyor. Hadi in. Çimento, çimento, demir, yürüyün inşaat firmaları. Niye? Para gelecek. Ölüden bile zenginleşmenin aracı haline dönmüş ve biz da devlete laf söylemeyeceğiz abi. Kime söyleyeceksek.
Evet, başımıza ne geliyorsa tabii sorumluların da cezasını çekmesini istiyoruz diyelim. Evet, toparlıyoruz bu akşam sevgili seyirciler. Önemli bir yayın yaptığımızı düşünüyorum. Yarın ne olacak bakalım. Buradaki yorumlarımızla beraber yarın da ayrıca değerlendireceğiz. Komisyon günü. Ama tabii yaygın görüşün tam tersi olarak da Ali abiden bugün farklı yorumlar da aldık. Aslında hani siz bakmayın öyle kriz diyenlere, bu bir danışıklı dövüş, beraber planlıyorlar her şeyi. İktidarın bu planı yorumunu aldım Ali abiden bugün. Ali abi söyle, bir şey söyleyeceksin. Ekle.
Ya bu gece motoruna çok büyük bir zam geliyormuş biliyorsun. Sürekli her gece geliyor, bindiriyorlar, bindiriyorlar. Arada bir 2-3 ayda bir 1 lira 2 lira geri çekiyorlar. Milleti sevindirik hale dönüştürüyorlar. Arkadan bir kere daha köklüyorlar. Bu yıl petrolün varil fiyatı 81 dolardı Ferit. 81 dolar. Şu anda bugün dünyada petrolün varil fiyatı 62-63 dolar. Tekrar söylüyorum. Dünyada varil fiyatı 62-63 dolar kardeşim. Şimdi petrol varil fiyatları düşüyor. Doların yükselişini bile hesap etseniz bugün mazotun olabilecek fiyatı 41 lira kardeşim. Bak 41 lira. Siz 63 lira 2,5 lira zam yapacaksınız ve 63 lira olacak. İngiliz Mehmet Şimşek millete büyük holdinglerden vergi almadıkları için, alamadıkları için, affettikleri için 44 milyon insanın toplam gelirinin ancak Türkiye'deki 13 insanın zenginliği kadar olduğu bu coğrafyada millete bindiriyor kardeşim.
Bu ve yine son yıllarda uluslararası faiz lobilerine ve Türkiye'deki faiz lobisine indirilen rakam dünyadaki ülkelerin %2'lerde, %3'lerde, %1'lerde olduğu yerde bizde %13 milli gelirin, gayri safi milli gelirin %13'ünü faiz lobisine ödüyor bu ülke. Ve sen de bu ülkede kira ödeyemiyorsun, çocuklarını okutamıyorsun, yarına güvenle bakamıyorsun, emekli maaşınla geçinemiyorsun, aldığın maaşla çer çöp içerisinde yaşıyorsun, umudunu yitirmişsin, gelecekle ilgili umudun yok. Ama bu adamlar sabah akşam millete bindiriyorlar. Sabah akşam. Bunu niye yapıyorlarmış? Milletin geleceği için. Ulan bu milletin geleceği için düşünüyorsunuz da 44 milyonun zenginliğine sahip olan 13 adam için, 13 aile için neden yapmıyorsunuz? Holdinglerin, sizin müteahhit grupların sürekli vergilerini neden affediyorsunuz kardeşim siz? Ya Ferit,
Evet, kapatırken şu konularla ilgili bir ek haber daha vereyim. Böcek ailesi haberini verdim. Maalesef şu anda yeni bir haber daha düşmüş ajanslara. İstanbul Esenyurt'ta bu sefer yine bir zehirlenme olayı var ve bir bebek 7 kişi hastaneye kaldırılmış. Bunun bilgisini verelim. Maalesef ardı ardına ne oluyoruz ya? Bir kahve içmişti Beyoğlu'nda bir kişi, o da aynı şekilde zehirlenmişti. Bu da üzerine geldi. Hani ne oluyor? Bir şey mi oluyor? Bilinçli mi bir şeyler çevriliyor memlekette, anlamış değilim. Ardı arda böyle haberler geliyor.
bir konuya değinmek istiyorum izin verirsen. Geçtiğimiz günlerde Çırağan Sarayı'nda bir nikah yapıldı. Bir nikah. Çırağan Sarayı'nda. Çırağan Sarayı'ndaki bu nikaha kimin nikahıydı? Mehmet Sevigen. Deniz Baykal'ın bakanlarından, yani CHP'nin eski bakanlarından, DSP dönemi devlet bakanlarından, CHP'nin genel sekreteri Mehmet Sevigen'in oğlu için şaşalı bir düğün töreni gerçekleştirildi. Bu Gürsel Tekinlerin ve bu Mehmet Sevigenlerin çırağan aşkı, çırağan saray aşkı nedir bilmiyorum. Hem saraylara karşılar ama saraylardan da çıkmıyorlar. Şimdi Çırağan Sarayı'ndaki nikah şahitleri çok ilginçti. Mehmet Sevigen geçmişte Kılıçdaroğlu için FETÖ, PKK'ya göz kırpıyor. Kılıçdaroğlu CHP'nin önündeki en büyük engeldir. Kafasında Cumhurbaşkanlığı adaylığı düşüncesi yok. Koltuğunu korumaya çalışıyor. Kemal Bey'in kafası çok bulanık ve Atatürk Cumhuriyeti'nden öç almayı hedefliyor.
Diye açıklamalar yapmış. Bunun üzerine Kemal Kılıçdaroğlu tarafından o günkü parti yönetiminde disiplin kuruluna verilmiş. 2021 yılında partiden ihraç edilmiş. Sonra 2023 tarihinde şöyle bir açıklama yapmış seçimlerden hemen sonra. Kemal Bey'i ben kaydettim partiye. Ethem Sancak getirdi. Deniz Baykal'ın talimatıyla ben kaydettim. Özür dilerim, hata yapmışım. Türkiye'den özür dilerim. Gelinen noktada zulüm ediyor. Ben kendimi sorumlu hissediyorum dedi. Şimdi düğüne Muharrem İnce nikah şahidi. Binali Yıldırım nikah şahidi. Süleyman Soylu nikah şahidi. Kılıçdaroğlu nikah şahidi. Öyle isimler nikah. Beşli grubun müteahhit grubu nikah şahidi. Doğu Perinçek nikah şahidi. Cavit Çağlar nikah şahidi. İnsanın şu Orhan Gencebay nikah şahidi. Ya merak ettiğim olay şu. Nasıl bir bu birliktelik ya? Sana FETÖ'cü demiş, sana PKK'lı demiş, seninle ilgili her türlü ağır ithamı kullanmış. Sen de onu partiden atmışsın. Seni nikaha davet etmiş, gitmişsin, tıpışmış. Neden? Çünkü bu son dönemde Özgür Özel'i gömüyor, Kılıçdaroğlu'na destek veriyor. Kılıçdaroğlu gelirse kayyum olarak ben çalışmaya hazırım diyor. Nasıl bir ilkesizlik lan bu? Nasıl bir ahlaksızlık lan bu? Gerçekten lan demek zorunda kalıyorum ya. Nasıl bir şey bu? Ve o şeyi bak Muharrem İnce de orada. Abi Türkiye'de muhalefetin nasıl organize olduğu, ya düşünsene adam diyor ki Ethem Sancak getirdi bana. Yalanlanmamış. Ya Ethem Sancak Kemal Kılıçdaroğlu'nu Deniz Baykal döneminde neden partiye götürür? Ethem Sancak o dönemde Erdoğan'a destek veren bir siyasetçi ya da iş adamı kardeşim. Ya nasıl bir şey bu ya Ferit, bana biri anlatsın. Düşündükçe manyak oluyorum ben ya.
Diyoruz ya bir sistem değişti. Bir sistem kurmuşlar. Statiko. Biz de sistemin içerisinde kavga ediyoruz sevgili seyirciler. Unutmayın bunu. Bu sistem, bu statiko içinde hiç birbirinizi kırmayın, kavga etmeyin, komşunuza küsmeyin ya. Bu işler böyle oluyor. Dün birbirlerine laf atanlar sonra yarın birbirlerini düğünlerde orada burada öpüyorlar, kokluyorlar. Ya da bağırıp çağırıyorlar, sonra mecliste görüşüyorlar, diyorlar ki <laughs> ya kusura bakma bu siyaseten böyle cümleler kuruyorum diyorlar. Diğeri diyor ki tamam sayın genel başkanım deyip önünü ilikliyor falan. Bunun hepsi oluyor. Hepsi aynı be. O sistem böyle. Ama tabii bizim işimiz de bunların planlarını elimizden geldiğince doğru şekilde okuyup sizlere aktarmak. Bugün de onu yaptık. Yarınki komisyonla ilgili
Değil mi? Bir iki dakika, 8 dakikamız var. 1,5 saatte bitirecektik. 8 dakikamız var. Bir şey söyleyeceğim Ferit. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nden 11 tane milletvekili Bir şey yayınlıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne ultimatom veriyorlar. Bunları partiden atacak mısınız? İşte şunları şunları yapacak mısınız? Yani içeridekilerini aslında niye disiplin kuruluna vermiyorsunuz? İtirafçıları neden vermiyorsunuz? Kardeşim, insanlar şu anda şüpheli. Şüpheli. Sen bu insanları, şüpheli insanları niye atmak için sıraya? Kılıçdaroğlu kayyum olarak geri gelseydi ilk işi 16 belediye başkanı ve Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarını, parti üyesi olanları işte CHP'den atmak olacaktı. Düşünebiliyor musun? Abi mantığa bak. Ve bunu imzalayan bu bildirinin başındaki kişi eski Ataşehir Belediye Başkanı'nın eşi İlgezdi. Ya Battal İlgezdi yolsuzluk ve rüşvetle ilgili olarak görevden alındı İçişleri Bakanlığı tarafından. O gün onun karısı CHP milletvekili Kemal Kılıçdaroğlu, o günkü CHP yönetimi İlgezdi'yi partiden ihraç etmeyi düşündüler mi? Hayır. Niye düşünmediler? Çünkü mahkeme süreci vardı. Daha sonra mahkeme sürecinde aklandı ve göreve döndü. Doğru olan bu zaten. Ama geçmişi toplumun hafızası yok zannediyorlar. Kardeşim, İlgezdi ailesi ne kadar zengin? İlgezdi, Battal İlgezdi karısı CHP'de milletvekili olduğu halde 2 dönemdir, belki de 3 dönemdir. Kendisi partiden istifa etti. Neden? Ataşehir Belediye Başkan adayı yapılmadığı gerekçesiyle. Bunu da Kılıç dedi ki bu Özgür Özel yönetimine Alevileri ve Kürtleri tasfiye ediyorlar. Onun için istifa ediyor. Niye? Kendisi Alevi ve Kürt olarak niteleyip kendisinin aday yapılmayınca şey olarak söyledi. Tasfiye ediliyor. Ama senin yerine aynı sizin köyden biri aday yapıldı. Eski CHP Genel Başkan Yardımcısı. Ve sen son seçimi %2,5 farkla kazanmışken o %20 farkla kazandı. Ya insanı salak yerine koymalarından da tiksin. Ben yani ya Gürsel Tekin bu akşam demiş ki beni ziyaret edenler ihraç ediliyor. Yapamazsınız bunu. Kardeşim sen kayyum değil misin? 5000 polisle Cumhuriyet Halk Partisi'nin il merkezine girip zorla o koltuğa oturmadın mı? Sen zorla oturduğun yerde sana destek veren herkes kayyuma ve siyasal iktidara, onun yargısına destek vermek olmuyor mu? Ulan 1000 kere değil 100.000 kere ihraç edilmeye hak ediyorsunuz. Adama sormazlar mı? Hadi sen ihraç et. Sen il başkanısın ya. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanlığı ihraç et. Yerlerine yeni ilçe başkanları atar. Yakında yeni ilçe başkanları atarlar. Her ilçede 2 tane CHP ilçe başkanlığı olur. Unutma.
Çünkü amaç CHP'de birlik ve beraberliğin olmadığına yönelik bir fotoğraf çizdirmek. Kavga eden bir CHP olayını yaratmak. Ha, ben başından beri de söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'nun tasfiyesi bir organizedir. Bu sözümün hep arkasındayım. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Erdoğan'a önümüzdeki ister erken yapılacak, ister zamanında yapılacak bir seçimle ilgili olarak alan açıldı. Özgür Özel de son Sultan Gazi mitinginde açık net bir şekilde dedi ki gel karşıma adayım kardeşim. Seçimi erken al, seninle adayım. Kardeşim onun adaylığını hemen niye onayladınız ki? Hemen niye yasallaştırdınız ki Erdoğan'ın adaylığını? Aynen 2023 yılında yaptığınız gibi. Eğer gelirsen ben senin karşısına aday olarak çıkacağım. Aha. Ne demek bu? Şimdi bizim iddialarımız ne olmuş oldu? Ekrem İmamoğlu ne olmuş oldu? Ne yapmış oldunuz şu anda Türkiye'de? Onun için söylüyorum. Sen eğer masaya oturacaksan, İmralı'ya gideceksen de elinde pazarlık kozunu kullan. Al belediye başkanlarını, ver tavizini. Çünkü sonuçta zaten vereceksin. Sana ihtiyaçları var o komisyonun. Çünkü dedik ya, dönüş yok buradan. Bu işi bitirdiler. Onu okuyacaksın doğru. Ve sen olmadan ona meşruluk sağlayamazlar. Cumhuriyet Halk Parti bu sürecin içerisinde olmadan başarı elde edemezler. Bu süreci sonlandıramazlar. Kullansana kardeşim bu süreci. Belediye başkanlarını tutup alsana siyasal iktidarın elinden. Yargısız infaz yapıyorlar. Türkiye, pardon, yargılı infaz yapıyor. Türkiye 90'lı yıllardaki yargısız infazlardan yargılı infaz dönemine geçmişlerdir. Durdurun kardeşim bunu. Durdur. Senin geleceğini tehdit ediyor. Partinin il binasına giremiyorsun. İl başkanını il binasına sokamıyorsun. Düşünsene mantık itibariyle. Senin Cumhurbaşkanı adayın cezaevinde. 16 belediye başkanının cezaevinde senin. Ve yatarı bak yarın ceza alsalar hepsinin tahliye edileceği bir tarihsel süreç bu. Ama şimdi biz bunları eleştirince bize diyorlar ki Özgür Özel düşmanı, CHP düşmanı mısınız? Muhalefete muhalefet. Ya kardeşim, muhalefete muhalefet edelim ki kendilerini toparlasınlar. Aha, biz size normalleşme yanlıştır. Erken seçim talebini masadan kaldırmak yanlıştır. Mitingleri yükseltmek doğrudur dediğimizde bize nanik yaptınız. Ha, küfürlerin, hakaretlerini hatırla Ferit söylediğimiz dönemde. Şimdi erken seçim diyorsunuz. Kasım vermiştin, kırmızı kart demiştin, cart demiştin, cürt demiştin. Şimdi ne diyorsun? Getir sandığı önümüze, senin karşısına aday çıkacağım diyorsun. Ah, senin Cumhurbaşkanın demiyor bak, getir sandığı Ekrem İmamoğlu senin karşısına aday olsun demiyor mu? Diyor ki senin karşısına.
Ali abi o konuda bir dakika, bir dakika, bir dakika Ali abi, o konuda senin hakkını bir vereyim öncelikle. Geçen gün Memduh abiyle yaptığım yayında da senin adını verdim çünkü. Türkiye'de ilk defa Özgür Özel'le ilgili bakın şüpheleniyorum.
Cumhurbaşkanlığı adaylığını koyabilir, bak koyacak değil, koyabilir diyen gazeteci Ali Tarakçı'ydı. Öngörüsü. Beraber yaptığımız yayında söyledi, ben şahidim, söyledi. O gün de linç edildi. Çok tepki oldu. Ya adam zaten kendi ağzından aday olmayacağım diyor Ali abi. Sen ne diyorsun dedi birçok izleyici.
Mendu abi de dedi. Mendu abi de dedi.
Kim?
Mendu abi de dedi üçlü yaptığımız programda.
Evet.
Benim elimde iki santrafor var Ali Tarakcı, sen ne diyorsun diye.
Ve geçen gün Özgür Evet. Ve geçen gün çok ilginç Özgür Özel gerekirse senin karşına çıkarım kardeşim gibi bir cümle kullandı mitingde. Aa dedim, Ali abi hemen aklıma geldi. Çünkü yani dememesi lazımdı böyle bir şeyin. Ama eğer aday olursanız Özgür Bey burada neyse hele o gün gelsin de <laughs> o gün masaya yatırırız mevzuyu. Çünkü başka şeyler dönebilir. 23 yıldır zaten bu muhalif seçmen kandırıldı. Herhalde bir daha yeni bir oyuna gelecek durumu yok herhalde diyelim. Chat'te yazın bak yorumlarınızı. O da ayrı şey. Ali abi sana senin hakkını vereyim dedim yani. Kusura bakma lafını kestim, evet.
Ferit, çok teşekkür ediyorum. Son anketin sonucunu açıklayayım.
Rica ederim.
2700 kişi oy kullandı. Evet diyenler CHP İmralı Komisyonu'na katılacak mı? %18. Hayır diyenler %75. Fikrim yok diyenler %7. İzleyicilerimizin anket sonuçlarıyla <laughs> yarınki ortaya çıkan sonuca bakacağız Ferit.
Yarınki ortaya çıkan sonuca bakacağız ama tek bildiğimiz şu ki bu ülkenin muhalifleri 23 yıldır gönül verdiği parti ve partiler tarafından kandırılmış gözüküyor. Evet, bunları açık açık konuşacağız. Mevzu bu şekilde gidiyor. Onun için yarınki olası <laughs> kararlardan sonra sinirlenmeyin. <laughs> Böyle bağlayalım konuyu ama herkes sakin olsun. Artık daha kalp dayanmıyor. Evet.
Bir izleyicimiz diyor ki Fatih Altaylı'nın yıllar önce yaptığı söyleşinin, APO ile yaptığı söyleşinin internette yayınlanmasına başlanması hakkında arkadaş bunu anlatmıştık. Bunu internette yayınlayan PKK'nın kendisi, PKK'nın resmi internet sitesinde PKK yayınladı sevgili izleyiciler. Sevgili izleyicim, bilgin olsun. Niye? APO'nun da o dönemde aynen bugünkü gibi düşündüğünü göstermek için yaptılar.
Wow. Evet, o da güzel bir yorum oldu.
Ben izleyicilere çok teşekkür ediyorum. Bizim 154 bin olmamıza 100 kişi falan kaldı Ferit. Bu gece yaklaşık 6 bin kişi izliyor canlı yayında. 6 bine geçkin izleyicimiz izliyor. Ali Tarakcı kanalına abone olurlarsa, 154 bin olmamıza katkı sunarlarsa sevinirim lütfen. Süper Chat'ten destek olmayı ve katıl üyesi olmayı lütfen unutmasınlar.
Harika oldu. Evet, harika oldu. Ali abinin de YouTube kanalını 154.000 yapalım ama Zanka TV'de 500.000 yapalım.
500 bin yapalım.
Çünkü çok, evet.
Onu da sen söyle.
Evet, onu da ben söyleyeyim. Çok az kaldı. 500.000 abone olalım, yarım milyon abone olalım. Hem Ali abi hem de bizim tarafı zaten fark iki kanalda ikimizin zaten fark yok. Fark yok, hep beraberiz. Onun için hep beraber büyüyelim sevgili seyirciler. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Saat 22'de bekliyorum hepinizi yarın akşam. Görüşürüz.